Arkadaşlar, bugün sizlerle bütün çoraplarımı puanlıyoruz. Bir biraz daha modern oldu. Bu değil. Evet. Ee, bu ne? Bu onda yedi. <clears throat> Bu onda bir bakalım. Onda onda beş. Ay köpekli. Bak köpekli. Buna da onda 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 yirmi. Onda yirmi. Onda onda on. <laughs> Bizim sınıftaki küs olduğum çocuğa benziyor. Ha ha ha. Feyza'nın kanalına benziyor. <laughs> Onda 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 elli. elliden yukarı çıkmıyorum. Bu ne la? Aa, kedi onda on. Bu ne? Bilmediğim çoraplar annem sepetime eklemiş. Bilmediğim çoraplar. Bu ne biliyor musunuz? Yazlık önü açık çorap göstereyim. Ayağımda çorap var ama şöyle göstereyim. <laughs> Çorapları tanıdınız mı? Önü açık sadece. Önü açık. Ön, önü, <coughs> önü açık. Ee, yanlar kapalı. Buna da onda el, yirmi. Mor çoraplarım. Buna da onda elli. Katlayalım, annem beni döver. Dövmez de öldürür. Şunları da birleştirelim. Bunlar da nasıl birleşmiyormuş. Boş verelim. Sonra buna da onda iyi. Bunun kapam neyse.
Aa, mor ama şey var bunun üstünde. Mickey Mouse. Neden belli? Bu. Uy, bu tarafa. Bunu puanlamıştık. Bunu da, bunu da, şunu puanladık. Buna da onda kırk. Buna da buna onda kırk. Buna onda, bunu ben puanladım mı? Evet. Bu tarafa atmışım. Hmm, bunu da yine açık. Yine sahtekarlık. Pardon. Oo, bu da başka bir şey. Oo, bunun tekini keşke sobaya atma. Keşke şey atmasaydım. Neyse. <laughs> Buna da onda kırk vermek zorundayım. Bu ne? Bilmediğim çorapla. Ta yazın giydiğim çorap. Onda onda yirmi. Yeğenimin çorabına geziyor. Neyse bu tarafa tak da. Buna da onda elli. Yeğenimin çorabı sonuçta. <laughs> yirmi. Onda yirmi. Onda, onda, onda. Bu da kedicikle onda yüzü diyemem elli. Bu da şöyle bir imzalı bir şey. Onda, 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 onda elli. Şimdi ben bu bütün çorapları çekmeceme koyacağım. Onun videosunu da çekelim hadi. Biraz toplaması o kadar. Şöyle sizi çekmecenin yanına götüreyim. Videoyu durdurup getirdim. Onları şimdi çekmeceme. Daha bir sürü çoraplarım var da ben bunları göstermem size. Şimdi hmm, neyi puanlasak? Ee, bir tane daha çorabım var. Bunu göstereyim size. Bir dakika. Yere düşenler de var. Uy. Bir de şu renkli. Onda yüz. Yüzü geçmek zorunda değil. elliyi geçmiyorduk. Şimdi size kazaklarımı puanlıyoruz. Bu arada üsttekiler benim. Bunlar abim. Bunlar da benim. En alttakiler de annemle babam. İşte bu kalpli kazağım. Bu arada ben çıkardım ablam. <laughs> Biraz düzensizim.
Onda onda yüz. Çok güzel bu. Bunu basalım buraya. Bu da ay, çok soğuk olduğunda altın pijamam. Yani altında giyiyorum. Pijama. Çok bol bir pijama. Çok güzel. Çok seviyorum ben bu pijamamı. Biraz kameraya gelebilir pijamam. Ee, pijamamın altı. Pijamam sarı altı. Şu Angela yazıyor. Şu şu var. Şu. Bu da çok güzel. Önünde resim var şurasında. Önünde böyle yapmış kızı var. Çok tatlı. Bunu da basalım bu dolaba. Sonra şu var. Şöyle bir şey. Love yazıyor. Tersten görebilir. Evol. Ee, Love yazıyor aslında, buradan okunuyor. Ters görünüyor. Yani çok güzel bir şey. Bunda ya onda yüz. Diğerlerini de onda elli verdim. Ee, bu da neyin altıydı? Bulmam lazım. Evet şu. Yok değil. Şu. Bunlara ikisi altı. Buna da onda yirmi veriyoruz. Dur bu böyle yapıyor. Ben şimdi bunları altına üstüme giyeyim. <clears throat> Şuraya koyalım. Bunu altımıza. Bekle. Fu! Pu! Bunlar çıktı üstümden ve kombini. Nasıl olmuşum? Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. <clears throat> Bildirimleri de açın. Şuradan like, şuradan abone. Sizleri seviyorum. Bye.